Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Daha önce sizlerle sağlıkla ilgili bir reiki çalışması yapmak istediğimi söylemiştim. Bu ses kaydını onunla ilgili çekiyorum. Aslında video çekecektim ama pek zamanım yok ve sürekli de erteliyorum. Dedim zaten bir şey göstermeyeceğim. Ses kaydı olarak atayım. Bazı önemli noktalar var. Onları önce paylaşacağım. Sonra katılmak isteyen arkadaşlar için zamanı ve ne gerekiyor onu söylerim. Zaten çok bir şey de gerekmiyor ama yine de birkaç önemli nokta var. Özellikle belirtmek istediğim, belki ilk defa bir reiki çalışmasına katılacak olabilirsiniz. Reiki'yi dediğim gibi sağlıkla ilgili yapacağım. Hem fiziksel hem ruhsal sağlığınızla ilgili olabilir. Ve bu sağlık sorunlarına yol açan her türlü etkiyle ilgili olabilir. Yani anne karnından da gelebilir bu etkiler. Atalardan gelen kalıtımsal etkiler de olabilir. İşte ruhsal problemleriniz fiziksel hayatınıza da etki ediyor olabilir. Ya da gerçekten fiziksel olarak belli bir sağlık sorununuz olabilir. Bu konuda rahatsızlık yaşayan, tıkanıklık yaşayan, sorun yaşayan herkes bu çalışmaya katılabilir. Reiki tamamen nasıl anlatayım? Bir sevgi enerjisi diyebiliriz ya da yaratıcının enerjisi diyebiliriz. Şifa her zaman söylediğim gibi sizden de gelir. Yani burada bu çalışmaya katılıp hiçbir etki alamayabilirsiniz ama çok büyük etkiler de görebilirsiniz. Bu biraz sizin bilinçaltınızın bu etkiyi, yani buna ne kadar hazır olmanız ve yüksek benliğinizin de ne kadar izin verdiğiyle ilgili diyebilirim. Başka birkaç tane not aldım ama nasıl not aldıysam okuyamıyorum bile. <laughs> Hiçbir yan etkisi yoktur reiki çalışmasının. Tamamen pozitif bir etkidir. Ama bazı detoks etkileri olabilir. Onu da belirteyim. Katılacak arkadaşlarım için. Bazen 7 gün, bazen 15, bazen 21 gün sürebilir bu etkiler. Sürebilir derken yani sürekli olmaz ama o arada da çıkabilir. Yani bir iki gün süren böyle detoks etkileridir. Çünkü çakralar dengeleniyor ve yani atıyorum orada bir tıkanıklık çözülecek. O tıkanıklığın farkına varmanız belki sizde bir detoks yani ya da bir yan etki gibi görünebilir ama dediğim gibi reiki asla bir negatif enerji değildir. Tamamen pozitif bir enerjidir. Nasıl bir etki olabilir? Şu an atıyorum. Ağrınız yer değiştirebilir. Kronik çektiğiniz bir ağrı vardır. O ağrın aslında köke indiği için burada enerji size o sorunun kökünü göstermeye çalışıyor olabilir. Ve işte mesela hep sırtınız ağrıyor gibi düşünürsünüz ama kalple ilgili bir probleminiz vardır. Ya da mideniz ağrıyor diye düşünürsünüz ama safra kesenizde bir problem çıkabilir. Yani orayı gösterir aslında size ağrı. Böyle bir detoks etkisine yol açabilir. Bazılarınızda işte küçük küçük de olabilir. Hani o anlık bir baş ağrısı olabilir ya da mide bulantısı olabilir. Çok küçük etkiler, hiçbir şey olmayabilir. Ama özellikle belirtmek istiyorum bunları.
Bu detoks etkilerinde hiç aklınıza gelmeyen bir anı da gelebilir. Eğer orada bir travmanız varsa o anı gelebilir veya bir konuşmaya şahit olursunuz. Yani sizden ayrı. Otobüste giderken atıyorum bir grubun bir konuşmasına denk gelirsiniz. Tam da sizin sorununuzla ilgili şeyler söylüyorlardır ve orada size bir kapı açabilir. Bir kişi, bir doktor tavsiye edebilir. Bilemiyorum. Bunlar olabilir yani hayatınızda. Eş zamanlılık gibi görünen, tesadüf gibi görünen ama tesadüf olamayacak kadar onu hissedeceksiniz yani kendinizde. Belki uyku hali olabilir bazılarınızda. İşte sizi kısıtlayan, sınırlayan ne varsa onunla ilgili şeyleri köküne inip bir çıkış, bir temizlenme, bir arınma sağlayacağı için böyle şeylerle karşılaşabilirsiniz. Telaş etmeyin lütfen. Eğer böyle bir şey yaşarsanız sizin için böyle şeyler olursa da aslında sevinin diyebilirim hatta. Yani gerçekten sevinin ve oranın temizlendiğini, arındığını, şifalandığını düşünüp şükredebilirsiniz. En güzel yapabileceğiniz şey budur. Bu çalışmaya herkes katılabilir. Abone olun, olmayın hiç önemli değil benim için. Tüm mecralarda paylaşmayı düşünüyorum ama hani ne kadar olacak ses kaydı bilmiyorum süresi. Paylaşabilirsem paylaşacağım. Eğer bu yarım kalırsa bu ses kaydı lütfen YouTube'dan tamamını dinleyin bu ses kaydının. Herkes katılabilir. Yani ama izin çok önemli. Ben özellikle bunu belirtmek istiyorum. En önemli verdiğim şey bu. Çok önemli benim için. Birebir de evet zaten kişi biliyor reiki yaptığımı ve ondan izin almama gerek yok. Ama uzağa enerji gönderirken ailemden dahi izin alırım. İzin almadan yapılan her işlem büyüye girer çünkü. Bir arkadaşınızdır, anneniz, babanızdır. Sağlık problemleri yaşıyordur ama istemiyordur yani. Ya da izin vermiyordur. Lütfen onun ismini yazmayın. Çünkü orada yüksek benliğinin de kabulü gerekir. Belki o kişinin yaşaması gereken o sağlık problemi ya da başka bir şeyle ilgili etki vardır. O yüzden izni varsa yazabilirsiniz. Yani arkadaşınız olur. Hani bir kişi illa herkes ayrı hesaptan girip yazacak diye bir şey söz konusu değil. Ama izni varsa yazın lütfen. Zaten ben niyetimi de o şekilde alacağım. İzin verip kabul edenler üzerinden gideceğim. Önemli olan isminizi, soy isminizi yazmanız. İsim, soy isim ve aldım kabul ettim yazabilirsiniz. Ya da bunu kendi içinizden de söyleyebilirsiniz ama isim, soy isim lütfen yorumlara yazın. Ve atıyorum anonim bir hesap kullanıyorsunuz ve isminizi, soy isminizi oradan yazmak istemiyorsanız da özelden özel mesaj olarak da atabilirsiniz. O da çok fark etmiyor yani. Başka ne söyleyebilirim? Belki koma halinde eğer bir yakınınız varsa Oradan izin almanıza gerek yok. Yani bir tek izin almadığım, yaptığım çalışma koma halindeki kişiler için geçerli. O kişilerin ismini direkt olarak yazabilirsiniz. Ama belirtin lütfen koma halinde olduğunu. Çocuklarınız varsa eğer çok küçük, hani buna izin vermeyecek. Atıyorum çocuklarınız 13-14 yaşındadır. İzin vermiyorsa lütfen yazmayın. Ama çok küçüktür. 3-4 yaşındadır. Oradan da anne baba izin veriyorsa yazabilirsiniz ismini. Ne söyledim ne söylemedim çok da bilmiyorum ama önemli olan bu zaten, izin olması önemli. Çalışmayı yapacağım zaman akşam üzeri, yani akşam saat 10 gibi yapacağım. Aynı günün saat öğleden sonra 3'e kadar lütfen isimlerinizi yazmış olun. Ben de çünkü kağıda yazıp yapacağım o çalışmayı. 40-50 dakika kadar sürebilir çalışma. Başlamadan önce bir post daha paylaşırım. Hani eğer biraz daha meditatif bir hale girmek isteyen arkadaşlarım varsa onlar için. Ya da tekrar niyetinizi tekrar edebilirsiniz. Hani aldım kabul ettim diye söyleyebilirsiniz. Belki bir saat kadar da sürebilir, bilmiyorum. Öncelikle hani usul reiki ile başlayacağım ama sadece o metotta kalmayacağım. Başka ne söyleyebilirim? Herkes de aynı etkiyi yaratmayabilir ya da aynı sürede yaratmayabilir bu etkiyi. Lütfen demoralize olmayın. İşte yaptık da bir şey olmadı, şöyle olmadı, böyle olmadı diye düşünmeyin. İnanç tabii ki önemli ama inancı negatife çekmeyin. Yani endişeye düşüp, negatife düşüp kendinizi de yormayın. Eğer isterseniz daha sonra farklı şeylerle ya da tekrar sağlıkla ilgili tekrarlayabiliriz de yani bunu. Herhalde bu kadar söyleyebileceklerim. Var mı bakayım? Yazmışım ama dediğim gibi <laughs> okuyamadığım için çok fazla ne yazdığımı. Bu kadar. Çalışmayı 7 Şubat 2023 Salı günü yapmayı düşünüyorum. Salı günü saat öğleden sonra 3'e kadar isimlerinizi, soy isimlerinizi mutlaka yazın. Önemli olan bu. İzniniz, yani aldım, kabul ettim. Lütfen söyleyin. Geçiştirmeyin bunu. Sadece alıp kabul edenler için niyet alacağımı tekrar söyledim. Ve lütfen izinsiz ya da istemeyen kişilerin isimlerini yazmayın. En önemli nokta burada bu. Saat 10'da da çalışma yapacağım. Eğer mümkünse tabii ki sakin bir ortamda olabilirsiniz. Uzanabilirsiniz, oturabilirsiniz. O çok fark etmiyor. Ama mümkünse alkol almayın. Uyku ilacı eğer hani sürekli kullanmıyorsanız, hani arada bir alıyorsanız o gün mümkünse almayın. Uyuyabilirsiniz çalışma esnasında, hiç fark etmiyor. Son olarak bakıyorum, rüyaları atlamışım. Bir de onu söyleyeyim. Haberci rüyalar görebilirsiniz. Bazılarınız olumlu ya da olumsuz olarak etkilenebilirsiniz bu rüyalardan. Ama lütfen başkasına anlatmayın. Rüyalar size özel mesajlar içerir.
Rüya gördüğünüz günün devamında nelerle karşılaşıyorsunuz? Buna dikkat edin. Şifalandığınızı ve o alanın temizlendiğini sürekli olarak kendinize söyleyin ve şükredin hatta temizlendiği için de. Çalışma canlı olmayacak. Zaten imgeleme yoluyla yapacağım için ben de meditasyon halinde olacağım. Söyleyeceğim ya da göstereceğim bir şey yok. Çalışmaya başlamadan önce paylaşacağım bir post olacak. İsterseniz orada niyetlerinizi tazeleyebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlarım. Katılmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.